Ninova halkına gönderilen peygamber. Hakikatten uzak olan bu halkın zulüm, inat ve sapkınlığına dayanamayıp yurdunu terk etme zorunda kalan Allah'ın elçisi, denize açılıp bir balık tarafından yutulan, bu durumdan mucizevi bir şekilde sahile sağ olarak atılan Yunus peygamber. Allah onu terk etmedi. Dua etti. Rabbim, senden başka ilah yoktur. Sen yücesin. Şüphesiz ki ben haksızlık edenlerden oldum. Derken dikkatimizi şu derse çekiyor. Hazreti Yunus bahane aramadı, başkasını suçlamadı. Kendini öz eleştirinin merkezine koyup hatayı kendinde buldu. Hazreti Yunus bize tevbe etmeyi öğretirken dikkatimizi kendimizi samimiyetle eleştirip değiştirmeye ve geliştirmeye çeker. Kendi eksikliklerini görüp başkalarını suçlamadan yanlışlarını görmeyi öğretir. Allah'ın rahmeti, selamı onun üzerine olsun.